Antakya'mızın en merkez konumunda sahip olduğumuz hemen Vali Göbeği'nin yanında vatandaşımızın D S İ Parkı olarak bildiği, en son süreçte Antakya Belediye Parkı ismini verdiğimiz e, biliyorsunuz parkımız on beş bin metrekare büyüklüğünde ve e, şehrimizin merkezinde olması münasebetiyle halkımızın yoğun ilgisine mazhar olan e, ve e, çok güzel peyzaj düzenlemeler olan bir park.
Evet.
Bu parkı son süreçte milletimizin arzusu üzere e, demokrasi nöbetlerinin merkezi haline getirdik.
Evet.
Hem trafiğe e, mani olmamak hem gündelik yaşamı olumsuz yönde etkilememek amacıyla milletimizin bu arzusu doğrultusunda burayı e, değerlendirdik. E, tabii e, süreç bu anlamda e, milletimizin duruşunu, milli iradenin e, temsil edildiği, e, demokrasiye karşı e, her türlü iç ve dış güçlerin mücadelesine milletimizin göğsünü siper ettiği milli duruşun bir simgesi haline geldi.
Evet.
Onun için biz e, Antakya Belediyesi e, diğer bir ismiyle D S İ Parkı'nı e, başta e, AK Parti meclis grubumuzun e, olmak üzere bir istişare ettik. Ardından mecliste grubu bulunan e, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyesi kardeşlerimizin de e, hep beraberce meclis e, açısından e, oy birliği kapsamında böyle bir ismin verilmesi uygun görüldü.
Oy birliğiyle.
Resmi prosedürü takip ediyoruz. Adlandırma komisyonumuza havalesi yapıldı. Önümüzdeki e, meclis toplantımızda resmileşmiş olacak. E, şu andan itibaren e, bütün meclis grubumuz olarak e, Antakya Belediyesi Meclis e, Meclisi olarak e, on beş Temmuz Milli İrade Parkı ismini e, vermiş olduk. Böylece milletimizin bu konuda da bizlerden arzusunu yerine hep beraberce meclisimiz olarak getirmiş olmanın kıvancını yaşıyoruz.